Geldiniz. Ee, sınavlara yönelik genel tekrar soru çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi birinci sorumuza baktığımızda ne diyor? Olduğuna göre L kümesinin eleman sayısı en az kaçtır? Bakın kümeler konusuyla oran orantı konusunu birleştirmiş. Buraya baktığımız zaman ne diyebilirim ben? K kümesinin eleman sayısına dört K, K kesişim L'ye üç K, K birleşim L'ye de on iki K diyebilirim. Hemen kümelerimizi çizelim. K kümesi, L kümesi. K kesişim L üç K'ymış. Önce kesişimi yazıyorum. K'nın eleman sayısı dört K ise buraya ne kalacak? K. K birleşim L'nin eleman sayısı on iki K. E burası dört K yaptı. O zaman buraya ne kalacak? sekiz K kalacak. Bize L kümesinin eleman sayısı en az kaçtır diyor. L kümesinin eleman sayısı on bir K'dır. E K yerine bir verirsem cevabım on bir Ceyhan derim arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımızda kümeleri veriliyor. Buna göre A kartezyen B kartezyen çarpımının grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın dikkat edin arkadaşlar, bu kartezyen kümelerinde unutmayın her zaman birincisi x ekseninde ki x ekseninde gösterilir. İkincisi de y ekseninde gösterilir. Şimdi A kümesinin elemanlarına bakalım. A kümesinin elemanları neymiş? Bakın burada belirtmiş. bir kapalı parantez, üç açık parantez, bir ile üç arasındaki bütün sayılar. B kümesine bakalım. B kümesi x'lerden oluşacak. Kuralını vermiş. X'ler tam sayı olacak. Şimdi şu kuralı bir kullanalım. Bu nasıl yazılır? Eksi bir küçük eşit, x eksi bir küçük eşit bir. Her tarafa bir ekleyin. sıfır küçük eşit, x küçük eşit iki. Yani B kümesi neyden oluşacak arkadaşlar? sıfır ile iki arasında olacak. sıfır ile iki dahil. Hangi sayılar? Tam sayılar. O zaman B kümesi için ne diyebilirim? sıfır, bir ve iki diyebilirim. A kümesi için ne diyebilirim? A kümesi de şöyle bire üç. Bakın A kümesi bütün reel sayılar, B kümesi sadece şu üç tane tam sayı. Buraya dikkat edelim. Ne dedik? A kümesi x ekseninde, B kümesi y ekseninde olacak. Şimdi çizelim. A kümesi bir ile üç arasında. Şurası bir olsun, kapalı olduğu için içi dolu. Burası üç olsun, içi açık. B kümesi sıfır, bir, iki. sıfır. Bakın burası bir, burası iki, burası. Niye içlerini dolu yaptım? Çünkü zaten bu üç eleman B kümesinin elemanı değil mi? E şimdi bakın dikkat edin. A kümesi bir ile üç arasındaki bütün elemanlar değil mi? Evet, şurası. Şimdi bu taradığım bölge ile B kümesinin sıfır, bir, iki bu elemanları eşleştirmem gerekiyor. E zaten bu aradaki bütün elemanları sıfır ile eşleştirdiğinizde burası gelir. bir ile eşleştirdiğinizde bakın dikkat edin. Şurası.
Bu aradaki bütün elemanları bir ile eşleştirdiğinizi düşünün. Burası düz çizgi olarak gelecek. üç ile eşleştirdiğiniz zaman burası ne olacak? Açık parantez olacak. Çünkü üç kümemize dahil değil. iki ile aynı şekilde bir ile ikiyi eşleştirdiğimizde burası olacak. Kapalı parantez çünkü bakın iki de dahil, bir de dahil. Aynı şekilde bu aradaki bütün sayılarla eşleştirdiğimizde düz çizgi olacak. Ama burası açık olacak. Niye? iki kümeme dahil ama üç kümeme dahil değil. Cevabım ne? Cevabım Ceyhan diyeceğim arkadaşlar. Olduğuna göre f'te sıfır kaçtır? F'te x artı eşittir fx çarpı fy demiş. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Ee, böyle hani mantığı kullanmayan öğrencinin, mantığını kullanmayan öğrencinin çok fazla uğraşacağı ve güzelim soruyu kaybedeceği bir soru tarzı arkadaşlar. Şimdi f'te sıfır basit düşüneceğiz. Nasıl basit düşüneceğiz? Hocam ben f'te sıfırı yakalamak için ne yapmalıyım? X yerine de sıfır, y yerine de sıfır vermeliyim değil mi? F'te sıfır eşittir f sıfır çarpı f sıfır. f sıfır çarpı f sıfır. E, f sıfırlar birbirini götürdü. bir eşittir f sıfır. Cevabımız Adana diyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok basit bir soru. Ama ilk başta öğrenci hani kalem oynatmazsa, çünkü genelde bunu yapıyorsunuz. Kalem oynatmıyorsunuz. Ya işte fx artı eşittir fx çarpı fy vermiş. Çok karışık gibi gözüküyor diyorsunuz ve soruyu kaçırıyorsunuz arkadaşlar. E tabi sınav heyecanında olunca. Evet. Ne diyor? E, birebir ve örtendir. Tamam, yani tersi vardır manasına gelir. X artı y toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın bu bir e, tanım kısmı, bu kısım kalıptır değil mi? Fonksiyonlarda bu e, bunu bilmeniz gerekiyor. Yani fonksiyonları gördüyseniz burayı bileceksiniz. Bu ne demek? F R'den R'ye tanımlı ama bakın dikkat edin, tanım kümesinde X çıkarılmış, görüntü kümesinde Y çıkarılmış. X fonksiyonun kendisini tanımsız yapan değerdir. Fonksiyonun kendisini tanımsız yapan değer nedir? Şu aşağıyı sıfır yapan değerdir. Aşağıyı sıfır yapan değer ne? iki. O zaman x eşittir iki olacak. Y nedir arkadaşlar? Burası nedir? Burası da buradaki y fonksiyonun tersini tanımsız yapan değerdir. Hemen fonksiyonun tersini bulalım. Bu ifadenin tersi nasıl bulunurdu? Eksi ikiyi yukarıya artı iki olarak gönder. üçü aşağıya eksi üç olarak gönder. Yani çapraz olarak yer değiştir. Aynı zamanda işaret değiştir. F'in tersini tanımsız yapan değer ne? üç. O zaman y eşittir üç olacak. X artı y'yi soruyor. üç ile ikiyi topladım. Cevabımız Denizli beş diyeceğiz arkadaşlar. Reel sayılar kümesinde tanımlı işlemi biçiminde tanımlanıyor. Buna göre bir bölü iki işlem dokuz bölü iki kaçtır? Bakın burada şunu yapmıyorsunuz. Gidip x yerine bir bölü iki, y yerine dokuz bölü iki yazmıyorsunuz. Genelde en çok yapılan hata budur. Burada amacımız şu olacak. Bakın ikisi de yıldız işlemi değil mi? Yıldız işleminin sol tarafında üç bölü x var. Sol tarafında bir bölü iki var. Diyeceksiniz ki ben burada x yerine ne yazarsam burası yani üç bölü x bir bölü iki olur. E, x yerine ne yazmalıyız? altı yazmalıyız değil mi? X yerine altı yazacağız.
Burada y yerine ne yazarsanız dokuz bölü iki olur. Y yerine de dokuz yazmalısınız. E, gidin burada da yazın. altıya dokuz. Topladığınız zaman on beş bizim cevabımız olacak. Altıncı soru. Denkliğini sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Modüler aritmatik konusu e, maalesef ki öğrencilerin korktuğu konulardan biri. Oysa ki matematik birin en kolay konularından biri arkadaşlar. Bakın e, şimdi yapacağımız şey şu bu soru tipinde. üç üzeri iki binin yirmi yediye bölümünden kalan kaçtır? Bize bunu soruyor. Şimdi diyeceğiz ki üç üzeri bir. üç üzeri birden başlıyorum. yirmi yediye bölümünden kalan kaçtır? üçtür. üç üzeri iki dokuz. yirmi yediye bölümünden kalan kaçtır? dokuz. üç üzeri üç yirmi yedi. yirmi yedinin yirmi yediye bölümünden kalan kaçtır? sıfır. Bakın üç üzeri üçün yirmi yediye bölümünden kalan sıfır. sıfır benim için önemli. Niye önemli? Ben bu üç üzeri iki bini nasıl yazarım? üç üzeri üç çarpı üç üzeri bin dokuz yüz doksan yedi olarak yazarım. Şimdi bana şunu soruyor. Bunun yirmi yediye bölümünden kalan kaç? üç üzeri üçün yirmi yediye bölümünden kalan sıfır. Bunun yirmi yediye bölümünden kalanın bir önemi yok. A olsun. Kalanlar çarpılır. sıfır çarpı A'dan sıfır. Cevabımız Adana deriz arkadaşlar. Yani üç üzeri iki bin yirmi yediye tam bölünür deriz. Evet. E, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Yorum kısmına e, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Soruların e, seviyesiyle ilgili yorum yapabilirsiniz. Kendiniz ilk başta çözerken kaçta kaç çözdünüz? Bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz de sorularımızı sizin bu yorumlarınıza göre e, şekillendirebiliriz. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.